Buradaki Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı esnaflardan muhtemelen şikayet oldu. Zabıtalar da geldi. Sabah dokuza doğruydu. üç dört tane önce. Kaldırmamı söylediler. Dedim ne oldu? Dokundu mu size Atatürk'lü tişört? Ne biçim konuşuyorsunuz falan dedi. Dedim ki kaldırmıyorum. Hadi işinize dedim. Defolun gidin dedim. Onlar gitti. on beş yirmi dakika sonra beş on tane zabıta geldi. Onlara da aynı şeyleri söyledim. Abi lütfen bizden düzgün konuşun. Dedim tepeme attırmayın. Ondan sonra gittiler. Hayır dedim kaldırmayacağım. Sıkıyorsa dedim siz kaldırın. Gittiler on beş dakika sonra aldılar iki tane de polis geldiler. İşte kaldırmak zorunda kaldım.
Gerekçe ne peki? Ne söylediler? Yani neden bunu kaldırma ihtiyacı hissetmişler yani?
Bunun, bunun net bir cevap yok. Bu mankenler burada duramaz dedim. on seneden fazladır dedim. Ben hep bayramlarda bunları kapımın önüne koyarım ki çok da beğenilir dedim. Yöresel kıyafetlerle bir sürü insan gelir, dükkanın önünde resimleri de çekilir aralarına girip. Bu sene ne olduysa işte bilmiyorum. Bilmiyorum. Geldiler böyle bir şey yaptılar bana. Sinirlerim inanılmaz bozuldu. Kendimi zor tuttum. Kendimi zor tuttum bir şey yapmamak için. Ne diyeyim başka? Ne diyeyim? Hiç olmamıştı.
Hiçbir gerekçe sunulmadı mı size?
Yok.
Hiç.
Hiçbir gerekçe sunulmadı. Sadece bunlar dükkanın önünde duramaz dendi. E dedim on seneden fazladır dedim. Hep ben bayram günlerinde bunları koyardım ben vitrinin önüne. Şimdiye kadar ne oldu da şimdi geldiniz kaldırmamı istediniz? Yok abi biz hiç görmedik de bilmem ne. Dedim nasıl görmediniz? Bu caddenin dedim en eski esnafıyım ben. otuz üç senedir bu kunduracılarda çalışıyorum. Nasıl görmediniz? Öyle gittiler işte.
Peki herhangi bir şekilde şikayet olduğunu söylediler mi size?
Bir ara ağızlarından kaçırdılar.
Ne, ne dediler?
E, şikayet var dendi. Şikayet var dendi. Yani ama bundan önceki bayramda da bu tişörtleri ben on Kasım'da herhalde almıştım. on Kasım'da da aynı tişörtlerle bunları kapının önüne koydum. Herhangi bir şey olmadı. Bu sefer ne olduysa işte dediğim gibi muhtemelen birisi şikayet etti. Onun için de onlar geldiler, kaldırdılar. Sizler giderseniz burası köylüye kalır. Köylü de cahil. Olacağı budur. Memleketin terk. Bundan da birkaç kişiyi haşladım ben burada. Rahatsızlandım, yaptım.